Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün yine Bakara suresindeyiz. kırk birinci dersini işleyeceğiz. Hala boşanma konusundayız. Yalnız Yüce Rabbim Tebareke ve Teala boşanma ayetlerin içerisinde namaz ayetini bir satır olmak suretiyle burada zikretmiştir. Ondan sonra tekrar boşanma ayetlerine geçiyor. Alimler araştırmışlar. Demişler ki neden Subhanahu ve Teala bu şekilde e, boşanmadan başlıyor, ondan sonra namaz, ondan sonra tekrar boşanma. Diyorlar ki yani Allah katında namaz ne kadar önemliyse Allah katında da boşanma da bu kadar önemlidir. Bunun önemini vurgulamak için, göstermek için bu şekilde Rabbim Celle Celaluhu bunu zikretmiştir diyor alimler. Evet. Yekulu Rabbi Celle Celaluhu. Bu namaz ayetini alıp tekrar boşanma ayetine geçiyoruz. Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin. Namazlara ve özellikle vusta olan namaza muhafaza edin. Ve biliyorsunuz vusta olan namaz, alimler bir ittifak diyorlar ki ikindi namazıdır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok önem veriyordu özellikle ikindi namazına. Bir yerde, bir yerde müşrikler onu meşgul ettiler. Dedi ki eşgalûne an salatil asr mele'allahu kuburuhum ve kulubuhum nara. Bizi ikindi namazından meşgul ettiler. Allah onların kalplerini ve kabirlerini ateş doldursun. Beddua etti. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bakınız kardeşlerim, bir Müslüman namazını kılması gerekiyor. Ben Müslümanım ama namaz kılmadığı zaman ne kadar sözünde sadıktır? Değil mi? Ben Müslümanım, işte kılmıyorum. Müslümanım, oruç tutmuyorum. Müslümanım, parası olduğu halde zekat vermiyor. Nasıl oldu? Müslümanlık sözde değil, özdedir. Özdedir. Amele dökeceksin. Namazın terki hiçbir şekilde yoktur. Kaldı ki bu adam sapasağlam. Sapasağlam.
Yani düzenli bir şekilde namazlara muhafaza edin. Yani cumadan cumaya değil, bayramdan bayrama değil, değil mi? Ramazandan Ramazana kılmayın. Düzenli kılın Allah diyor. Alimler, bazı alimler diyorlar ki namazın terki küfürdür. Yani dinden çıkar diyorlar. Bu kimin için? Hiç kılmayan için. Hiç kılmıyorsa. Bazı alimler demişler ki hayır, bir vakit namazı kaçıran olan bir kişi tek kelimeyle kafirdir. Delil ne? Çok delil var. Ve bunlardan biri munibine ileyhi vettekuhu ve akimus salate ve la tekunu minel müşrikin. Ona dönün, ondan korkun, sakın namazınızı bırakıp da müşriklerden olmayın Allah diyor. Euzu billah. Allah Resulü ne diyor? El ahdellezî beynena ve beynehumus salâ femen tereke fakat kefer. Bizimle ehli kitap aramızdaki olan sözleşme nedir? Ölçü namazdır diyor. Kim namazı terk ederse kafir olmuştur diyor. Ha, alimler bütün bu delilleri almışlar ve cumhur demiş ki bir kişi eğer bazen kılıyorsa ve bazen terk ediyorsa bu adam kafir değildir demişler. Ve inkar etmediği müddetçe doğru görüşe göre bu adam kafir değil, eğer namaz kılmıyorsa, inkar etmediği müddetçe. Yani gidip soruyorsun, ya ben e, namazı inkar ediyor musun? Hocam olur mu ya? Nasıl inkar ederim? E niye namaz kılmıyorsun? Ya hocam diyor, hanım gırgır yapıyor, doğal gaz faturası geldi, su faturası geldi, işte para yok, iş yok, güç yok. Ha görüyorsun, tembelliğinden dolayı bazı bahaneler getiriyor. Uydurma bahaneler. Ha anne diyorlar ki bu adam kesel, tembeldir. Ondan dolayı inkar etmiyor. Ne zaman inkar ederse dinden çıkar. Çünkü diyorlar ki bir kişi neyle İslam'a girer? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bu adam söylüyor bunu. Peki neyle çıkar? Bunu inkar ederse. Bu inkar etmiyor. Kaldı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Men kâne âhir kelâmuhu la ilahe illallah dehalel cennet. Tabii ki bununla beraber Muhammeden Resulullah olacak. Demek ki burada yani her ne kadar namaz kılmayan inkar etmese bile kafir değilse tehlike var. Ya diğer alimlerin dedikleri ahirette çıkarsa, öyle ya, delilleri var onların. Ha o zaman nedir? Bir kişi ne yaparsa yapsın namazını terk etmemesi gerekiyor. Namaz ya. Namaz dinin direğidir ya.
وَجُعِلَتْ قُرَّةَ عَيْنِ فِي الصَّلَاةِ يَقُولُ sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz gözümün nuru kılındı diyor. Bazı profes, prof olmuş, bilmem ne olmuş, öldüler gittiler. Ne diyorlar? Namaz bu ümmetin başına en büyük beladır. Eûzü billah. Ve bu adam ilahiyatçı. Öldü gitti. Orada. Görür gününü. Görür gününü. Bela mı değil mi? İlahiyatçı. La ilahe illallah. Ha, o zaman nedir? Bunlara dikkat etmesi gerekir.